Melik, sana yöneldim. Etle kemik arası bir mesafeyi aşarak yöneldim. Zerre şüphem yoktu ağaç yeşilinden sızacak imana. Ateşin rengini rengimden sıyırıp attım. Bana rengini akıt. İmanımı rengine boya. Padişahlığına geldim. Emirlerini toplayıp geldim. Yeryüzünde ne var senden ve senden başka? Bütün başkalardan bir yokluk öğrendim geldim. Kapındayım. Senden başka ne var senden başka? Tapınıyorum, secdendeyim. Ol dedin oldum. Oldum, bütün itirazlarımı kuyusuna attım yokluğun. Sen ne dersen ben kulum. Bütün ol emirlerinin kulu, senin kulun. Bana desen ki kimdir bu mülkün sahibi? Bilmem derim vallahi, ben kulum. Ben kimim ki sahipliği bileyim? Kulunum, kulunum, Bismillah yine kulunum. Başka cevap bilmem senden başka. Sorularının mülküne yapışmış bir zerre bile değilken, yakut ve inciden bahsetmek nasıl bir cevaptır mülkünde? Mülkünde soyunup kalmak tek başına, tek başına bir cevap bile olamamak, ne mülktür, ne mülktür melikliğini bilmek, ne mülktür. Beni bir akşam olarak yaratsaydın, gündüzlerini yüzüme sürerdim ve severdim karanlığı. Bir gündüz olsaydı bana verilen ol emri, akşamların secde olurdu alnıma.
Ey kralların tacından parıldayan yoksulluk, tahtından indirilmiş azamet ve yoksunluğu varlığın, bir nöbet süresinden arta kalan ihtişamı gururun, bu güneşin altında hangi krallık erimemiş, buzdan kütlesi hangi isyana vurup dağılmamış şişkin egosu zaferin? Nerede kabaran sulara kılıç parlatan tekebbür? Hani zamanın kalbini deşen hükümranlık? Ey kendine beni kul, bana kendini melik yapan, sana suyun azmiyle yıkanmış bir gece gibi geliyorum. Sana şehrimdeki bütün seslerin yankısıyla geliyorum. Geri çevirme yakarışlarımda boy atan hiçin aczini. Ben, ben, ben. Bilmiyorum bende olanın ne olduğunu. Varlığımı talan edip kapına yığıyorum. Al bu can ganimetindir. Senden alınmış ganimetindir sana verilen. Savaşlarımın hepsinden zaferle çıktım. Hepsinde yenildim. Hepsinde ganimettim, hepsi ganimetim. İsmine verilmiş bir sözdüm ve yoksulluğun kalesi. Padişahım sendin, kibrim, gururum ve sahibim. Kaleleri bir bir düşerken varlığımın sana yükseliyordum. Yükseliyordum içimdeki aczin kanatlarıyla, bütün zulümleri çarparak melikliğine, bütün zalimleri eleyerek melikliğinden. Padişahım benim, kulun, kanın, canın, ganimetin.